TheOUchannel'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir Minecraft videosunda daha beraberiz ve bugün Eray var. Ee, Mineplex'teyiz. Super Smash Mobs adlı serinin ilk bölümündeyiz ve aynı zamanda ilk Minecraft videosundayız. Ve Eray var.
Sağ.
Ee, bu yeni bir seri, çok sevdiğimiz bir seri. Ben de de eskiden çok oynardım. Şu anda hala arada sırada oynuyorum. Super, Super Smash Mobs, evet. Ee, nam nam nam. Giriyorum.
Gir.
Ee, bir video iki bölümden olur. Süresine bağlı, genellikle bir ya da iki olur. Ee, her şey bir kit tanıtacağım yani. Bu <coughs> Swamp map'i ben bunda şey olmak istiyorum.
Bu arada oyunda...
Zombi.
Evet tamam pardon. Şimdi oynayacağım.
Zo evet. E, kitleri tanıtayım. Ay, e, öncelikle biz takımız bu arada. Eray'la. Şimdi beyler bu ok, yay, ok. Ee, bu bayağı çakan bir ok. Böyle basılı tutunca experience onunu korktum. Evet. Blaze'ler gıcıktır. Evet. Ee, bu arada tanıtmak için biraz şey oynayacağım. Çekerseniz daha olur ve e, baltaya sağ klikle bu e, şey patlaması yaparsınız. İşte zehirli et. Ondan sonra e, yaya sol klik yapınca Allah çakıyor lan adamlar. E, sol klik yapınca da ayrı bir hı bir ok atar sizi. Oha. Gel lan sen. Beyler göstereceğim. Gördüğünüz gibi onunu e, yakınlaştırıcı gibi bir şey. Evet. Sonra bir tane oyun bazen e, arada fenerler oluyor. Fener geliyor. O feneri yakaladığınızda size çok özel bir güç veriyor. Ve hadi oynayalım.
Aynen.
Hı. Lan. Oğlum. Kasıyor gibi bir şey oluyor. Şu an çok acayip. Ama F P S oha. üç yüz F P S lan.
üç yüz F P S'de kasma keyif.
Harbi donuyor böyle. Şu, Allah. Lan ben kör müyüm? Adamı göremiyorum. Hı. Get out of here inek. İnek ezmesi. Hı.
Ve yine gezmesi ölür.
<laughs>
Ege Baba herkes öldürür.
Oğlum bana ne? Aa, Blaze geliyor. Hı. Çok kötü attım. Eray biraz sen de konuş bu arada.
Konuşmak iyidir. Aa öldüm.
Get out the way bitch. Get out the way. Allah. Saygılar abici. Blaze abi. Abi, abi büyüksün abi. Bacımsın abi.
Blaze'ler çok gıcık ya.
Abi bacımsın. Halan.
En gıcık şeyler...
Evet.
Aa öldüm.
O değil de ne ara herkes öldü lan. Oha.
Blaze'ler en gıcık şeyler bu arada beyler. Size ateş mi atıyorlar böyle yanıyorsunuz yani. Çok gıcık bir kit.
Get out the way. Hı. Oha. Evet, o sol klik dediğim olay oydu. İskeletin çok az canı var ve havada Katniss.
Evet.
Katniss. Summertime Katniss.
Aslında
Helal. Aa, sen öldün mü? Eray Baba ölemez. Eray Baba ananı yürü git. Hı. Vuramadım. Hı. Lan. Öge Baba clean up.
you can do this. Yalnız şu an bir ve bir ve bir.
Abi saygılar, saygılar, saygılar. Hı. Oha.
Şu an bu arada bir ve bir ve bir. Ve üç iki bir olmuş. Şeyler. Ha, tamam pardon. iki iki bir tamam.
Adını görüyorum. Allah.
Oha. Yine kardeşlerini çağırdı.
<laughs> Hayır. Hı. Get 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 low. Onu adam sürü çağırıyor. Team inek. İnek team. Lan inek ben senin.
Team inek hır.
Yürü git lan buradan. İnek ezmesi. Sen neredesin lan? Blaze veledi. Oha. Çift taraflı. Dı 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 dı. Çift taraflı. Beyler geliyorum. Beyler canım. Heyo. İnek. Sen az önce bana yan bakıyordun.
Aa şey şey. Ögeday sanda. Şey geldi.
Onu ne?
Maş kristal geldi.
Beyler ben alacağım. Aynen.
Beyler şimdi çok aşırı güçlü oldu yani.
Şimdi gel
Gerçek gücü. <laughs> Zombinin gerçek gücü beyler.
geldik fasulyenin faydalarına.
Of, bestmiş yalnız. Yürüyen ölüler. <laughs>
The Walking Dead. Nerede bu inek veledi? Beyler dalın. Lan.
Team Zombie. Bir adam öldü, onda bir canı kaldı.
Dalsanıza.
Bir adam öldü, onda bir canı kaldı.
Hay ben sizin yapacağınız işi. Lan zombi kardeşler. Hay yapacağınız işi. Zombiler. Zombiler bizi ihanet etti beyler. Dışlıyoruz. Get out the way. İnek. Öldü mü? Neredesin?
Hayır.
Bebeğim.
Zombiler kazanmalı.
Öge baba.
Zombies for the win.
Hı. Get out of here.
G G.
Yeah, die motherfucker. Ee, video kaç dakika oldu biliyor musun?
Kaç?
Ben bilmiyorum işte. Sana soruyorum. <laughs>
Hmm. Tahminen sekiz dakika falandır herhalde.
Neyse hadi bir tur daha oynayalım. Master gel ikimiz. Beyler, ee, Oba Hyrule Castle benim map'im. Şimdi bu map'te fasulyenin faydaları var ve magma küpün faydaları var. Ben o yüzden magma küpü alacağım.
Ben de.
Oba Team Magma, Team Magma. Bu arada beyler küçük bir tavsiye, Öge Baba tavsiyelerinden sakın trade yapmayın. Emin olmadan. Sebebini boş verin. C S G O'da iyi bir arkadaşınız olmadan trade yapmayın.
Aynen. Lan!
Ve sağlıcakla kalın falan.
Ya ben öldüm.
Eray. Oğlum sen Eray babasın. Ne yapıyorsun? O Baby Bacon Moms. Eray bizimki. Baby, baby, bacon, bacon.
Bu arada öyle Baby Bacon Moms efsane pig şeyinde kitinde.
<coughs> Eray bizim şarkı. Sen en iyi söylüyorsun.
Neyi?
Baby Bacon Moms'ı.
Baby, baby, baby Bacon Moms.
Baby, baby. Biber ezmesi gibi söylüyoruz. Onu.
Biber.
Of. Çok temiz aldı beni.
I am the biber.
Aha. Baby Bacon Bombs. Baby, baby bacon bombs yeah. Baby, bye. Oh. Wither'a target, Wither'a target.
Aynen o az önce şey yapmıştı.
Oha.
Az önceki inek ezmesi.
Hayır. Baby Bacon Bombs'a dikkat et. Adam ultra inek oldu. Ay ultra domuz. Hı. O.
Kafama Baby, Baby Bacon Moms yağdırdı.
Fark ettim. We have. Abi hadi alırız bu adamı.
Wither Skeleton kazanacak gibi geliyor. Ama never give up.
Eray. Camp'e başlıyoruz hadi. Ö
Camp, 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 camp. Öge Oba camp'i.
Öge Baba Tactics Gaming T R. Ding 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 ding.
Hadi öl. Abi öldü. Oh sonunda.
Eray kurtaracağım seni. Hı.
Şu domuz çok... Aa! Abi domuz çok şey.
Domuz. You are my velet my velet.
Ben kempe başlayacağım artık. Çünkü benim canım yok.
Bir canım kaldı deme bak. Lan yürü git. Abi. Baby Bacon Bumps'tan bir de kurtuluş. Hay senin Bumps'ına.
Aynen kurtuluş yok. Bir atıyor kafama böyle headshot.
Headshot. Hay.
Headshot candır.
Ben Öge Baba taktiğine geçiyorum. Master gel benimle. E, bak Eray benimle gel bak. Hı. Aşağı doğru bakıp onu atınca seni yukarı fırlatıyor. Ananı.
O Öge Baba taktikleri candır.
Has. Abi yukarıda bu varmış. Ana. Bomb çekti. Gel lan sen lider ezmesi.
Ha ya.
Hı. Adam blokladı.
Blokçu.
Oba. Taklaya geldik. Takla.
Abi Baby Bacon Moms efsane bir şey ya.
Hay.
Direkt seni böyle P V öldürüyor.
Lan hay. Mek velede. Ih, hayır.
Baby Bacon.
Ah, bu arada demirin pekindeyim. Şuradan gösterebilirsem. Ee, Last Gonna Be Blue Skies falan. Açıklamaya koyarım. Ee, Demir isterse tabii. Lan yavaş adam otomatik bırakıyor ha. C Z gibi böyle veriyor böyle.
Aynen böyle.
Öge Baba Camp Style yapacağım ben.
Aa bir kalp. Aa. I can do this.
Eray. No. Eray. No. You can't die motherfucker die motherfucker die. Motherfucker die motherfucker die motherfucker die motherfucker die.
Şu domuz ölmüyor yalnız ya.
Die motherfucker die motherfucker. Hop.
Abi domuz ölmüyor.
Abi ölümsüz velet ya. Hı. Şimdi beyler videonun uzun uzun olmasını istemiyorum. Fakat lakin ee, Öge Baba taktiğini yapacağım. Yapacağım. Konuşabilirsem. Hey yo.
Aa Smash Crystal geldi galiba. Geri.
Adam geldiği gibi gitti ya.
Şu ona lan adam görünmez. What the fuck?
Yok değil.
Ben göremiyordum. Hı. Baby bacon bombs. Baby bacon. Woohoo!
Ögeday coşuyor.
Önüme bakmadan gidiyorum, çaktırma.
Hadi.
Baby baby. Evet beyler, baby bacon bombs candır. Ih!
Gerisi heyecandır.
Gerisi Öge Baba.
Öge babamı Baby Bacon Moms'ın o zaman.
Beyler görüyorsunuz.
Bakalım.
Öge Baba taktiği.
Ha. Aa, domuz öldü. Best taktiklerle öldürdü domuz Öge baba.
Çünkü E- Öge Baba ezer falan. Öge Baba is my baba. Lan hay.
Bir saniye shift bassana bir Ögeday. Shift. Ha tamam. Shift basınca ismimiz kalıyormuş.
Baş.
İsmimiz Arkadaş geldi.
Baş. Baş. Anı. Oba. Du, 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 du. Yabadu.
Anne ben John Cena'yım.
Hayatta kalan son kişiyim ben. John Cena. Oba fake. Başı yersiniz.
John Cena. Joe Joe John Cena. Hadi John Cena, you can do this.
Baş. Baş. Oha.
John Cena power. Sen bilirsen bir.
Lan.
Aa, Smash Kristal geldi.
Ah, benim. Abi. Ananı satarı. Çok erken yaptı bu adam ama ya. Onunu. Babanı. Eray. Hell yeah. Abi çok erken oldu bu ya.
Yani adam kullanam Adam kullanamıyor, çaktırma.
Woohoo!
Adam gerçekten çok iyi.
üç yüz seksen. Die motherfucker die. Şu an benim kameramdan görmelisiniz. Woohoo! Woohoo! üç yüz seksen no scope. Oo. Lan ne kadar var? Aha altı saniye. Hayır.
Minecraft'ta yapan
Ih! Hayır. Başı yersiniz beyler. Gençler video uzuyor. Fa- fakat lakin kusura bakmayın. I want to kill them my friends.
lakin ve fakat.
Of hala başım dönüyor.
Geo taktikleri işte bunlar beyler.
Of hala.
Adamlar da ölmüyor yalnız, çaktırma da.
Abi hala başım dönüyor ya. Of.
Biri oradan biri oradan geliyor. Arkalı önüne yapacaklar.
Başı yersin sen bebeğim. Baş baş baş. Ananı.
Öldü domuz.
Oba! Domuz! Dıt dıt dıt.
Tamam.
Za.
Geopa taktikleri beyler şimdi. <laughs> Za. Ee,
Easy peasy lemon squeezy. Lan. Oha! Vış. Beyler ben şu an size magma küpseniz ve velet bir takımla karşı karşıyasınız ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum bu arada.
Aynen.
Onu. Abi ne oluyor lan?
Yok taktik.
Ekran gitti, oyun gitti.
<laughs>
Hastik T R. Abi Camtasia'nın şeyi açıldı. Bundan nasıl çıkacağım ben?
Adamlar yanına gelemiyor.
Abi ben bundan nasıl çıkacağım? Video fail.
Öldü.
Ben senin Camtasia'nı seveyim. Yeah, die motherfucker die. Evet beyler, video fail.
Abi. <laughs>
He. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bundan dolayı özür dilerim. Nazar değdirdim kendime. Lan çık şu efektten. Abi şimdi çıktı. Şimdi anladım. <laughs> Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Fail oldu ama bunu koyacağım çünkü uzun geçti ve e, Hyrule Castle biraz zor çıkan bir map artık. Daha fazla için like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, serinin devamını gelmek istiyoruz. Neyse Eray e, bir şey de.
Bir şey.
Abi yine oldu. Sonra görüşürüz.